Aslı. Kızın adı Aslı'ydı.
Evet ya. Aslı. Kırmızı bir bisikleti vardı.
Hı hı, o da bisikletten motora terfi etti.
Benim gibi yani.
<laughs>
Hadi kahvelerimizi içelim, ne dersiniz?
Harika olur. Aslı'nın dedesini hatırlıyor musun sen?
Ne düşünüyorsun?
Of, nasıl unuturum?
Ne konuda?
Ne konuda olacak Cem hakkında?
Bizim Cem işte. Yedi yaşındayken de aynıydı, şimdi de aynı. Anne bravo, sen inanılmazsın yani.
Annelik böyle bir şey canım. Hı.
Ben şimdi geliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür mü? Neden?
Karşılaşmamızı anlatacaktın ama sonra
Bakışlarını görünce.
çok büyük incelik gösterdin. Sağ ol.
Ama karşılaşmamızda da kabalık ettim. Bundan ötürü özür dilemeliyim senden.
Yo, onu da nereden çıkardın?
Sevgilinle arana girmeye çalıştım. Bu kabalık değil mi?
Sevgilim mi?
Umarım sorununuzu çözmüşsünüzdür. Of ya, gene karışıyorum. Neyse, beni ilgilendirmez.
O benim sevgilim değildi.
Değil miydi?
Yani öyleydi ama değildi. Yani değil. Benim sevgilim falan yok.
Tamam canım, sen nasıl diyorsan öyledir.
Cemcim, buyur canım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim anne.
Ee Cem, ne zaman gideceksin bir daha dağlara?
Vallahi bana kalsa hemen. Ama işin gücün başına geçince
Artık şehirli oldun desene.
hamlamaktan korkuyorum o yüzden. Salonda olmasa.
Spora mı gidiyorsun?
Evet, en azından onu aksatmıyorum.
Tırmanışla ilgili bir program mı?
Yok, formu korumak için ağırlık, yürüyüş, koşu.
Senelerdir spor yapamadım ben de. Biraz hareketlenmek lazım aslında. Değil mi Filiz?
Efendim?
Spor diyorum.
Hı hı.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Senelere bak, Cem koca adam olmuş, şirketin başına geçmiş.
Vallahi ben çok sevindim onu gördüğüme.
<laughs> Sevinilmez mi hiç? Tam bir beyefendi. Yakışıklı, akıllı, kibar, samimi.
Ömer.
Hı.
Ceyda ile konuştun mu?
Teklif meselesi mi?
Hı hı.
Üzerine çalışıyor.
Yılmaz'la bir an önce hisse satışını konuşmak istiyorum.
Sen mi konuşacaksın?
Yönetim kurulu başkanı ben olduğuma göre.
Filiz, bunu son kez söylüyorum. Yılmaz'la konuşmanı istemiyorum.
Ben de Ömer'le aynı fikirdeyim.
Bakın, çok yorgunum. Lütfen şimdi bunu tartışmayalım, olur mu? Ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler kızım. Bu kızın hali hiç hoşuma gitmiyor Ömer. Yine durgunlaştı, mahzunlaştı. Eskisi gibi olmasından korkuyorum. Sen bilirsin, İtalya'dayken hiçbir şey olmadı mı?
Nasıl bir şey?
Ne bileyim ya, bir flört, sevgili, başka bir adam yani.
Olmadı. Anne biz iş dışında başka bir şeyle uğraşmadık ki.
Aferin size. Bu Cem çok hoş bir çocuk.
Anne bir düşün Allah aşkına. Cem'le Filiz'in ne alakası var? Birbirinin zıttı iki insan.
Peki zıt kutupların birbirini çektiklerini bilmiyor musun?
Of anne.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.